Kim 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 mobilden oynuyor ya?
Bu bu. Mobilden oynuyor.
Kim kim o?
Mobilden oynuyor.
Kim? La, la, sen lan sen hayırdır sen hayır amına.
Bu olmadı tabii.
Flashlight da aldım. Anahtarı al, senin alman lazım. E ile flashlight açıyorsun.
Ha ben alıyorum. E, E ile.
El.
Ben alamadım. Nerede flashlight?
He, bir tane varmış demek ki.
Be, bence benim almam lazım onu ya.
Çok da yarrağımda.
Sen hadi git git.
Clock in gel.
Heh, clock in. Tamam başladık. on iki A o tövbe tövbe.
Ben şimdi etrafımı temizleyeceğim.
Bakayım bilgisayara. Evet, ben kameraya bakıyorum.
Ya amına aga böyle iş olmaz ama.
Gördük o.
Ya ama uyarıldın diyor.
Ben uyardım ben. Kamera bozuldu. Ha onunla bilgisayar oynuyor ama.
Oh, oh.
Senin ben... Bu arada bir şey diyeceğim. Lan lan lan.
Ananın menajer. Ah!
Nasıl çıkıyoruz bilgisayardan?
Beni de al. Ah!
Çıksak mı?
Ha çıkak ha çıkak.
Ananı.
Senin kullanacağın kamerada.
Işık yan. Oğlum ne yapayım? <laughs> Görmedim.
Niye amolu?
Temiz.
Ayak sesi var bir yerde.
Geliyor geliyor geliyor, kaç kaç. MaZone kırk dört altmış bir yazıyor. Ananı satayım, bu ne? Menajerde MaZone kırk dört altmış bir yazıyordu, gördün mü?
Lan bu ne? Menajer. Lan menajer sensin ama.
Omzuma bir şey dokunuyor diyor. Bu ne? Bu ne?
Ananı s-
Bir dakika.
Kanka yanında.
Öldüm.
Ben de öleceğim.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Masadaki çöpleri falan da toplayacaksın. Her şeyi toplayacaksın. Az siktir.
Biri vuruldu ama.
Bozuk bilgisayar var bir yerde. Burada değil. Hallediyorum, hallediyorum.
Ananı s- Lan çok hızlı.
Benim o. <laughs> Benim benim. Çok hızlı diyor bir de ama. Kameran ol.
Götümde boru. Ha day bir.
Objektif. Annenle konuş.
Bak sen paşama ya.
Annenle konuş. Sen ne demeye çalışıyorsun?
Ne? Ne? Ne?
Baban hakkında endişeliyim.
Blok kolay işi.
Babanla konuş ve ne yanlış onu öğren diyor.
Baba dur bir saniye ben konuşacağım. Dur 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 dur. Baba, baba, baba bana bir yüz lira ateşlesene.
Siktir git.
Diyor ki son kutumu bitirdim. Daha fazla ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Da, da, daha fazla lazım. Da, daha fazla lazım.
Ma- markete git ve biraz al diyor.
Karşıdaki marketten al diyor.
Adamın arkasındaki kolayı alacaksın. Heh. Hadi babamıza kola götürelim. Annem niye bana ba- annem niye bana kilitlenmiş bakıyorum.
Baba. Annemizde bir psikopatlık var bence. Kola. Ananı s-
Paket götürecek biz ona. Paket. Bloxy Cola tanrıları beni çağırıyor dedi gitti. Anneanne.
Anneanne.
Anneannemin tipi kaymış. Bu niye ev aynen. Niye evimdesin? O paketimi mi getirdin?
Oh, you got my package.
Teşekkürler. Kapıyı çalabilir. Doğru diyor lan adam.
Amına koyayım sen de.
Adam zorla televizyon izletiyor bize. Ya siken gidiyorum ben am.
La ada.
Lan gidemiyorum.
Wanna play Roblox? Hayır. No no no.
Ha, gel ben, ben sana daha iyi bir şey izleteceğim ha. Ha?
Oh no no no.
Ben sana daha iyi bir şey.
O ananı tipe bak, tipe bak, tipe bak.
Koşun.
Tipe bak. <laughs>
Galiba elektrik gitti. Karanlıktan korkuyormuş.
Tamam tamam hadi. Hadi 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 hadi.
Gel annemizle konuşacağız. Babamız gelmiş.
Anne. A- acıktım.
Lan!
Anne. Anne sen de mi Bloxy Cola içtin?
Sen nasıl sor?
<laughs> Ne saçma bir olay.
Babanı mı arıyorsun?
Sen nereden biliyorsun?
Evet, onu biraz önce gördüm. Anneannenin evine doğru yürüyor.
Lan anneannemle ne yapıyor bu?
Koş koş. Lan.
Lan ko koç ba baba baba anneanne anneanne ana anneannemin tipi de kaymış.
Koş. Oh. Tamam tamam tamam. İyi iyi. Babam buraya gelmedi. Belki komşu onu biliyor. Aa, oradan oraya gönderiyorlar ya.
Lan komşu kom komşu komşu.
Komşu, komşu, komşu erkek değil miydi oğlum?
<laughs> O zaman daha sıkıntı.
Yüzü normal, sıkıntı yok. Bak. Evet, babam buradaydı. Onu dışarı atmak zorunda kaldım.
Bloxy Cola.
Çok fazla Bloxy Cola içip kola.
Kole.
Slay girl.
Beni korkutmaya başladı. Galiba dışarıda diyor. Vurma sesi duyuyormuş sürekli. Da, baba vurdur.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. İşte o an.
Lan baba ne yap?
Da, baba vurdur. Baba?
<laughs> Baba ne yapıyorsun sen? Ananı.
Baba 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 baba.
Babam bence Bloxy Cola tanrısına dönüştü. Ana öldük kanka.
Dur bitmedi. An Nere bab baba?
Öldük.
Baba ne oldu?
Kanka ba babamız da bizi Bloxy Cola tanrıların yanına alacak.
Bab
Ba
Yüksek lisans seviyesinde.
Kendimi göremiyorum, çok karanlığız.
Oğlum sen şu an var ya şu korku filmlerinden çıkmış gibisin.
Blox, Bloxy Cola'yla nasıl buraya geldik biz?
Ne bileyim.
Korku oyunu değil miydi bu?
<laughs> Şey kanka bu kamu spotu, Bloxy Cola içmeyin.
Şey, dur bir dur ben... Lan!
Ananı satayım.
Baba! <laughs> Baba!
Baba. Aa baba.
Baba!
Oğlum ne oldu? Babam Tanrı'ya dönüştü herhalde.
Baba!
Aa baba. Dur dur bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Her yıl binlerce baba Bloxy Cola yüzünden bu hale düşüyor. Siz de Bloxy Cola içmeyin. İçtirtmeyin. İçtirttirtmeyin.
Eve gidip dinlen, ben sen sana yetişirim diyor.
Ya bu kesin yine bir boklar karıştıracak. Anne.
Bab, bab.
Babam ölmüş ama.
Minha nuca na sequência do macho.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Biraz bana Bloxy Cola al. Enerjim bitiyor diyor. Konuştuk da
Hemen hemen hemen. Baba annem nerede?
An annemi Bloxy Cola'ya dönüştürmüş.
Çok da yarrağımda.
Evet. Nasıl yok? Bloxy Cola kalmamış diyor.
Çöpte olabilir diyor eğer çok ihtiyacın varsa.
Hemen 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 hemen.
Evsizleriye dikkat et diyor kanka. Fakirlere. Babam için değer.
Baba. Aha.
Lan. Hayır, içeri gireceğiz deme sakın. Hayır.
Abi biz niye içeri gibi? Biz manyak mıyız?
Eğer o gelirse sakın hareket etme diyor.
Abi biz neye düştük? Bu Bloxy Cola yüzünden.
Oğlum bu nasıl çöp? Bloxy Cola.
İşte bu.
Aldım.
Bloxy Cola. Biz ne ara çıktık oradan ama?
Şey.
E biz koşamıyoruz şu an.
Geri.
Yürüye...
Bizim de enerjimiz bitiyor. Biz de Bloxy Cola oluyoruz.
<laughs> Biz de Bloxy Cola oluyoruz. Lan ne yapıyorsun kızım kızım? Hop. Ev, ev dur. Lan annem yok.
Kızım.
Baba.
Baba gelmiş.
Baba. Baba. Bloxy Cola. Baba. Kesin Bloxy Cola isteyecek.
Ben Pepsi'yim. Babam kolacı.
Annem yok. Babam bence Bloxy Cola tanrısına dönüştü.
Oğlum ben daha yeni gördüm bunu ya. Ben kendime bakıyordum.
MaZone neredesin? Ba baba. Ma MaZone.
<laughs> Açıklayayım.
Ba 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 ba.
Açıklayayım. Komşu oğlum ya. Yardım eder, babamızı avlarız.
Ha, babamızı avlayacağız.
Siktirsin amına koyayım.
Avlayacağız arkadaşlar.
Lan.
Lan.
Sen sen kim kim? Miyav. Miyav.
Alacağın hayvanı de.
Selamünaleyküm. What's up man?
Ain't you other <laughs> Aynen.
Aynen aynen. Babaanne yok.
Bitti. Ananı satayım, örümcek ağları falan.
Lan.
Babaanne. Babaanne.
Babaanne. Ha, yok oğlum babaanne.
Lan babaanne. Daha neyine ne yapacaksın?
Lan.
Lan. Biz de mi Blox Cola oluyoruz?
Ben Pepsi'yim ama. <laughs> Etraf daha bir karanlıklaştı sanki. Kanka bence komşuda bir şey var.
Ba babaanne.
Babaanneyi boş ver de.
Babaanneye bakmam lazım oğlum. Babaannem nasıl olsa miras. Miras miras. Ha.
Bence komşuda bir bok, komşu da yok.
Kom komşu.
Bence rüya görüyoruz hocam.
Doğru diyor.
Gözümüz karardı, öldük galiba.
Biz de Bloxy Cola'ya dönüştük bence.
Harbi bu kadar mıydı oyun?
Ana harbi bitti mi lan?
Interact diyor. Aa kararıyor. Mezar vardı arkada. Babamın mezarı büyük ihtimal. Ben başka bir yere geldim.
Interact. Ka kar karardı.
Ormana gel Ormana geldim. Biri var mezarın yanında. Oturuyor.
A aga bu ne? Oturuyor. Hmm. Sen babamsın kesin sen. Sen benim babamsın yani. Bu kadar yakışıklı olan. Lan arkam dönük. Hatırlamıyor musun ya? Gerek ya. Ha, ne, ne, nereye gitmem lazım? Ne, nereye gitmem lazım? Aşağı mı atlayacağım? Yo. Şuradan mı aşağı atlayacağım? Elveda. Evet, hala bekliyoruz.
Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem mari de romanii. Iali, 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 da, dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, mare România. Da dum la dum la da, da dum la dum la.